Burada bir şey oldu mu? Birileri geldi mi buraya?
Sen kimsin?
Soruma cevap ver lan!
Kimsin? Polissin.
Sana cevap ver dedim.
Vermezsem ne olur polis?
Cevap vermezsen şu şişedeki her şeyi sana yuttururum. Fitil içinde bulursun.
Akıllı olun lan!
Şimdi konuş.
Buraya birisi geldi, etrafa ateş etti.
Kime?
Bakır abiye ama vuramadı onu.
Sonra?
Sonra adamı götürdüler.
Nereye götürdüler?
Bilmiyorum.
Bakır mı götürdü?
Yok, Bakır abi mezarlıktadır. Başkası aldı götürdü.
Kimliğini ver lan. Bana bak. Eğer bu söylediklerinden bir tanesi yalansa gelir seni bulurum. Anladın mı lan? Gelir seni bulurum.
Ben doğruyu söyledim.
Fatih, Murat, dökün şunları.
Geri, geri. Ya Murat, inanmıyorum ya. Sen al onca birayı dök, ziyan et, içine de benzin koy.
Fatih, takıldığın şey bu mu yani?
Bu abi, bu. Baksana şunlara ya.
Oğlum, herifler molotof kokteyli yapıyor ya. Senin şaşırdığın şeye bak ya.
Ya orası öyle de. Ne bileyim, şişeleri de böyle görünce içim bir tuhaf oldu ya.
Tamam beyler, tamam. Şimdi herkes evlerine. Dağılın lan!
Konuştuğun adam doğru söylemiş Osman. Bakır götürmemiş bizim adamı.
Peki başka bir iz var mı Kerküklü?
Yok, şimdilik yok. Ama Halis de ben de çalışıyoruz. Yakında kokusu çıkar kardeşlik.
Anladım. Görüşürüz.
Hadi eyvallah.
Benim koku beklemeye hiç niyetim yok.
Neye baktınız?
Bakır nerede?
Bakır abim yok, cenazeye gitti.
Ara gelsin.
Sen kimsin ya? Cenazeye gitti diyorum adam.
Ara dedim lan! Hemen!
Yok. Bulamamışlar.
Ula inşallah bir hal gelmemiştir uşağın başına.
Ya bu Osman dağıtmaz değil mi ortalığı?
Bu Osman dağıtır ortalığı değmenim. Dağıtmaz diyemem yani.
İşte ben de ondan korkuyorum ya.
Ama bulursa da o uşağı Osman bulur. Neden dersen, şimdi sen Tugay'ı arayacaksın. Onlar mecbur gidip ilçe emniyete haber verecekler. Onlar devreye çıkaracaklar. Sonra tahkikat başlayacak falan derken uzun iş. Osman bulur uşağı ya. Merak etme sen.
Ya işte orası öyle de... Ama ne bileyim ya.
Sana bir kahve söyleyeyim mi ben? Türk kahvesi.
Bela da gelmiş zaten. Beni aramışsın.
Sinan nerede?
Sinan kim?
Bakır. Oyun oynama. Nerede o?
Ne yaparsın? Dişimi mi çekersin?
Sopalık lan bu.
Bakır. Sana nerede dedim.
Sinan dediğin şu cenaze evinde ateş eden saygısız mı?
Nerede o?
Ne bileyim ben nerede? Ben polise şikayetimi yaptım. Osman, bana ateş etti diyorum. Anlamıyor musun? Postu deldiriyordum o şerefsize.
Şehit kardeşi lan o. Ağzını topla.
Şu adamlarını sustur, yoksa elimden bir kaza çıkacak. Başka bir şey?
Bakır. Eğer benden bir şey gizliyorsan, eğer bu işin içerisindeysen, bu sefer seni öldürürüm. Anladın mı? Seni öldürürüm.
Nerede o?
Arkaya kapattım abi.
Konuştur onu.
Tamam abi.